Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hassasiyetleri göstereceğiz. Arkadaşlar evet biliyorum. Kaç tane hassasiyet gösterdik böyle şey. Yani bayağı bir hassasiyet gösterdik ama bu galiba bunlardan daha iyi olacak. Böyle lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan aa, ana dur. Arkadaşlar böyle olabiliyor. Ayarlar karışmış, bir dakika. Ters jiro, jiroskopu almış kendine herhalde. Bakın böyle bug'a girebiliyor. Bunu aç kapa yaparsanız bak burada yükle. Şu an başarılı arkadaşlar. Arkadaşlar ee, <clears throat> bugün sizlerle birlikte hassasiyetlerimizi ve tuş ayarlarımızı göstereceğiz. Ben telefondan oynuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle üç x bir sprey atalım dümenden. Şöyle bir üç x sprey aga. Arkadaşlar bu arada elim bir şey edebilir çünkü yani sekme olabilir. Çünkü ben ee, <clears throat> klasik maç gibi burada şey yapmıyorum. Ciddiye almıyorum. Burada sadece sprey atıyorum ama ciddiye alarak bir sprey atsam çok daha iyi bir sprey atarım. altı x'imiz de bu şekilde. Arkadaşlar öbür altı x'lerden e, bu çok daha iyi bence. Yani şu an videoların çektiğimiz hassasiyetlerden. Böyle spreyler atalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mod da gitti. Vallahi modun gitmesine çok üzüldüm arkadaşlar. Vallahi bu mod güzeldi. İnşallah e, dört nokta sıfır dört nokta sıfır modu inşallah güzeldir arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle rollenin. Mesela hani şeyler olur ya, TikTok videolarında YouTuber'lara bir ve dört attım videoları falan. Onlar gibi rolleneceksiniz arkadaşlar. Rollenirseniz mesela adam geldiğinde ne yapmanız gerektiğini en azından yani rol, rollenin, anladınız mı? Yani elinizi ısıtmaya çalışın. Elinizi ısıtmak ya daha iyidir. Mesela arkadaşlar <clears throat> ben böyle joystick yapıyorum. Bak böyle joystick. Bak benim taktiğim şu: ilk önce yuvarlak. Sonra da sağ sol, sonra da geri geri. Bu. Benim joystick şeyim bu yani. U M P ile şöyle test ediyorum. Çünkü arkadaşlar e, U M P'yi de kesinlikle ve kesinlikle mesela genelde herkes A V M ya da M dört alır ama ben de A V M M dört alıyorum. Ama U M P'yi de bir düşünün. Çünkü U M P'yi de gerçekten klasik maçlarda çok kullanıyoruz. Ve U M P ile ya gerçekten bir bağımız var yani. O yüzden U M P ile iyice şey yapın. Ve arkadaşlar elinizi gerçekten hareket ettirin.
Arkadaşlar e, ben <clears throat> benim joy, joystick büyüklüğünüzü yorumlara yazın. Benimki ne? Şu an videoyu durdurun. Benimki ne arkadaşlar? Benimkinin boyutu kaç? Bunu bilin arkadaşlar. Bunu yazın. Yorumlara yazın. Gerçekten bu videoyu herkes görsün. Yeni başlayanlar için yani hassasiyet hassasiyet yani. Bir de arkadaşlar bakın. Şuraya yani her dürbünle vurun aga. Şuraya bak. Şuraya. Çünkü bura harbi vurulması gereken bir yer. Buranın nerede? Ya genellikle klasik maçlarda at yani adamlara sprey attığımız yerler böyle oluyor. Yani böyle olmuyor da ya böyle yerler oluyor. Yüksek yerler, daha daha tepe falan oluyor. Böyle sprey atın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi ben yani arkadaşlar sektiremiyor yani dokunduramayabilirim yani burada. Ama gerçekten altmış F P S'e geçeceğim arkadaşlar. Ya da yüz yirmi F P S'e, bilmiyorum kaç F P S'e geçerim ama ya geçeceğiz bir F P S'e. O zaman daha rahat çekeceğiz bu videolara. Şöyle hemen bak. bak. Şu rolle ya buralardan iyice çıkın çünkü T D M'de de böyle yerler var. Bakın mesela buradan adamlara vurun kafalara falan. Bir de arkadaşlar ee, <clears throat> ateş etme butonunu mesela iki parmak oynayanlar e, joystick'i daha iyi yapar, bilginiz olsun. Bir de şuraya göstereyim arkadaşlar. Eğer tabletle oynuyorsanız arkadaşlar e, üçüncü şahıs bakış açısını açısını doksan yapın ya da seksen beş yapın. Neden? Ee, daha geniş görürsünüz. Bir de büyük ekran ya. Daha geniş görürsünüz. Ben telefondan oynadığım için burayı seksen yapıyorum. Birinci şahıs açısı doksan. Ve arkadaşlar bakın. Bak görüyor musun bak. Joystick'i ne kadar da hızlı çeviriyorum. Neden? Neden sence? Şimdi gelin arkadaşlar. Gel. Bakın. Klasik maçlarda yüz ama T D M'de seksen beş. Bak bunu gerçekten harbi yapın. Bu harbi yapmanız gereken bir şey bu. Çünkü T D M'de yani joystick, bak joystick'i biraz daha şey yapmanız lazım. Yavaş yaparsanız güzel olur joystick ve akıcı bir e, H S atarsınız. Mesela ben şu an otuz F P S'im ama yani hedeflere bakın nasıl da sıkıyorum. Şimdi arkadaşlar hassasiyeti gösterelim. Evet, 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 evet hassasiyeti gösterelim. Ben burada jiroskopu gösteriyorum arkadaşlar. Çünkü lensi uzun zamandır bakmadım. Eskiden iki parmak oynuyordum lensle.
Şöyle hemen kodu da vereyim. Tuşları da şöyle göstereyim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şöyle tuşlarım. Joystick'in boyutunu bil, yani yorumlara yazın arkadaşlar. Bakayım kaç. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bye bye.